Bugün 10 Ocak Gazeteciler Günü nedeniyle AK Parti Kadın Kolları Başkanı Havva Duran öncülüğünde hanımefendiler VanGölü TV'yi ziyaret ettiler. Ziyaret esnasında hem gazetecilik hem siyaset birçok mesele karşılıklı muhabbete dönüştü.
10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde VanGölü TV ekibi de unutulmadı. AK Parti Kadın Kolları Başkanı Havva Duran ve Yönetim Kurulu kanalımızı ziyaret ettiler.
Bugün 10 Ocak biliyorsunuz Gazeteciler Günü. O münasebetle bugün hanım gazetecilerimizi ziyarete geldik. Bizi güzel karşıladılar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine inşallah. Bundan böyle biraz daha yakın çalışmayı hedef edineceğiz inşallah. Ben bütün gazetecilerin gününü kutluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ekibimiz adına teşekkürleri ise haber müdürümüz Leyla Erbecer iletti.
Ziyaretlerinizden dolayı biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Böyle bir günde bizi unutmadığınız için ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Memnun olduk biz de.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu anlamlı günde ekibimizle bir araya gelen Ak Kadınlar, ekibimiz adına çiçeği ise kurgu şefimiz Hatice Soran'a takdim ettiler. Bizler de ekip olarak bu anlamlı günde bizleri unutmayan Başkan Havva Duran ve Yönetim Kurulu'na teşekkürlerimizi sunuyoruz.